Birinin kamerasının sesi açık. Şey, line
Hazır mıyız arkadaşlar?
Eh, primero, buenas, buenas tardes a todos. Y eh, nada, eh, mi sensación al vestir la, la camiseta de, de Beşiktaş fue para mí una felicidad muy, muy grande y un orgullo vestir esta camiseta tan, tan grande de, de este equipo tan, tan grande.
Herkese iyi günler dilerim. Ee, Beşiktaş formasını giymek benim için büyük bir mutluluktu. Aynı zamanda kariyerimde attığım büyük bir adımdı. Bir başarı sayılır benim için Beşiktaş'a gel transfer olmuş olmak. Ee, ve Beşiktaş'ta başarılı bir şekilde futbol hayatıma devam etmek istiyorum.
Pues bueno, después de, de un año en, cedido en el Deportivo, no, no es que hablara con, con mi entrenador, el Cholo, ni nada, sino yo tomé esa decisión, estaba dentro de mis planes y mis representantes cuando me dijeron esta opción no, no escuché otra más. Yo solo, nada más que escuché la opción de Beşiktaş.
Evet, bildiğiniz gibi bir sene Deportivo'da kiralık oynadım. Ondan sonra e, hocam Cholo Simeone ile e, görüşme imkanımız olmadı. Menajerim zaten böyle bir seçeneği bana sunduğu e, vakit ben hiç düşünmeden kararımı verdim. E, başka bir seçenek, başka bir takıma gitmeyi düşünmedim.
Eh, pues nada, no fue, fue una decisión mía el, el quitarme las, las gafas, pues por, bueno, pues porque al fin y al cabo con las gafas no, no estaba cómodo, no, no veía bien del todo y eso me dificultaba para, para el juego. Estaba más pendiente de, de estar bien con las gafas que del juego y al fin y al cabo me las tuve que, una decisión mía, me las tuve que quitar y nada más, es sobre todo para, para jugar mejor y ver mejor el juego.
Con los pies. Hocamız talep ettiği sürece takıma katkı yapmak için her pozisyonda oynayabilirim. E, gözlük olayı da rahatsız etti. Gözlüğü denedim gözlükle oynamaya ama rahatsız etti. Hatta bakış açımı, sahadaki görüş açımı biraz daha kısıtladığı için çıkarmaya karar verdim.
Eh, bueno, lo primero quiero decir que no, no todo es culpa de, de, de la defensa. Siempre achacamos que cuando meten goles es culpa de la defensa, pero yo creo y pienso que es un trabajo colectivo de todo el equipo. No hay que echar culpas Ni a la defensa, ni, ni al portero, ni a nada. Es un trabajo colectivo. Al fin y al cabo,
Biz gibi takım gol yediği zaman, özellikle bizim gibi çok gol yiyen takımlarda e, özellikle defans oyuncuları ve kaleciler e, hatalı bulunur, eksik bulunur ama bu bir takım çalışması. Baktığımız zaman, gol yediğimiz zaman da attığımız zaman da bütün takım olarak kolektif bir çalışmanın sonucunda gol atıyoruz ya da gol yiyoruz. Bunu daha iyi seviyeye çıkarmamız lazım. Bu aşikar. E, Vida ve Wellington'la olan forma mücadelesine gelince e, her oyuncu on bir oynamak ister. E, ben elimden geldiğince en iyi şekilde çalışmalarımı devam ettiriyorum. Hocamızın kararı. Hoca en iyi iki stoperi seçecek ve o, o iki stoper oynayacak.
bueno, al fin y al cabo nosotros nos acatamos, atacamos a las, a lo que nos dicen, a las reglas que nos ponen y, y a lo que nos dicen. Nosotros solo somos, <laughs> tenemos que obedecer lo que nos dicen y ya está, y centrarnos en lo que nos tenemos que centrar nada más.
Evet, biz de oyuncular olarak bize söylenen e, kurallara uymaya çalışıyoruz ve bu olaya, başımızdaki pandemiye adapte olmaya çalışıyoruz.
Eh, sinceramente no es, es que esté cómodo con, con nadie, me siento bien con, con cualquier jugador. No soy nadie para decir me siento cómodo ni no me siento cómodo. Eh, al que, al que ponga, si me toca a mí jugar, jugaré, si pone a otro, jugará a otro. No es sentirse cómodo con, con nadie, hay que ayudar al equipo y nada más que eso.
E, kimle rahat oynadığımı söylemek bana düşecek bir mevzu değil. E, oynadığım sürece kimle oynuyorsam ona adapte olma zorunluluğum var futbolcu olarak ve onunla beraber oynayacağım.
Tuna Bey.
Pues, bueno, ¿cuál era lo primero?
E, comparación entre España y Turquía.
España y aquí, ¿no? Eh, bueno, la comparación en el modo de, de fútbol es, es muy diferente. En España es más juego con balón, más táctico, más asociativo. Y aquí, por lo que yo he visto y lo que me ha tocado jugar, cuando me, me haya tocado jugar, eh, he visto que es en plan más físico, más todo más rápido. Es, se asemeja más a la liga, a la liga inglesa, que es todo más rápido, fuerte, físico.
İlk sorunun cevabı, futbol olarak baktığımız zaman İspanya ve Türkiye arasında büyük farklar var. İspanya'da topla oynanan, daha taktiğe dayalı bir oyun oynanıyor futbol tarzı olarak. Türkiye'ye baktığımız zaman biraz İngiltere'ye benzer bir durum var. Fiziğe dayalı hızlı bir oyun oynanıyor. Sobre el lado más fuerte y más blando que tiene.
Bueno, yo lo que puede ser que sea más blando es eh, Los, como decirte, el lado más físico, al espacio, a mi, a mi espalda sobre todo, cuando hay que recorrer un, un para atrás, no que no sea rápido, sino que cuando no hay presión del contrario, eh, que meta un balón a la espalda es más difícil para la defensa, y yo creo que eso es lo más blando y lo más fuerte. Yo creo que para mí es eh, mi juego con, con los pies y los pases largos.
En zayıf yönümden başlayacak olursam belki fizik olarak kendimi biraz daha geliştirmem gerekiyor. Bir de tabii ki her defans oyuncusunda olduğu gibi e, rakip takımda top rakip takımdayken bizim takımımız baskı yapmıyorsa ve defans arkasına bir top atılıyorsa belki bu toplarda, arkama atılan toplarda kendimi geliştirebilirim. Güçlü yanım da e, herhalde ayakla oyunum ve attığım uzun paslar olabilir.
Ya es muy pronto para, para decir eso. Yo primero, cuando termine la temporada, ya hablaré de, de eso, y ahora mismo estoy centrado en el partido del próximo fin de semana y nada más.
Şu anda burada kalma açısından sorduğunuz soruya cevap verecek olursam bunu konuşmak için çok erken. Önümüzdeki hafta oynayacağımız maça odaklandım sadece şu anda. Anca be- belki sezon sonu böyle bir şey olursa konuşabiliriz. Beşiktaş está armando un- una cantera y quieren hacer una cantera buena en que de Atlético Madrid. Si te preguntan alguna idea sobre cantera, eh, vas a tener posición de, de opinar
Sobre la cantera de aquí, no he visto mucho sobre la cantera de aquí.
sobre cantera de aquí. Hı. Ya altyapı hakkında da e,
Por lo que entrenan con nosotros, sí, sí está muy bien.
altyapı hakkında da şu anda hiçbir bilgim yok. Altyapıdan bizle beraber antrenmana çıkan oyuncular var. O onlardan başka çok fazla bilgim yok altyapı ile ilgili.
Ee, Ogün Bey son soru sanıyorum. Başka soru yok galiba.
Ve İstanbul.
De, sí, unido del Atlético de Madrid, pues puede ser que fue con quien jugué y con quien me ayudó más eh, cuando estuve allí, y fue Diego Godín. Fue con el que más me ayudó a, a todo allí, a adaptarme más, y sobre todo para mí fue un ídolo y un gran ejemplo como persona. De- me gusta mucho, me gusta mucho la ciudad, la gente, eh, todas sus, sus tradiciones, y la verdad que me ha sorprendido para bien. Lo, lo único malo que veo yo es el tráfico, porque hay mucha gente. <laughs>
Evet, İstanbul gerçekten çok hoşuma gidiyor. İnsanların yaklaşımı çok güzel ve sıcak. Ee, tabii ki sizin de dediğiniz gibi trafik e, sorunu problemi var. Onun dışında e, idol olarak en beğendiğim oyuncu ve bana Atletico Madrid'de en çok yardım eden oyuncu Godin'di. Sağ içi ve sağ dışında örnek aldığım bir oyuncu.
Hem Montero'ya hem de sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Agradecemos.
Basın toplantısına katılımlar gösterdiğiniz için.
Terminamos.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz. Mutlu günler.
Thank you.